Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Şimdi genelde tövbe diye çevirip geçtiğimiz bir kavram var. Teşuva. Ama bugün göreceğiz ki bu kelime aslında bundan çok daha fazlası. O kadar ki adeta varoluşun işletim sistemine yerleştirilmiş temel bir kod gibi, insan olma deneyimini kökünden değiştiren bir dinamik. Gelin bu derinliğe birlikte dalalım. Konuya direkt bu harika hikayeyle başlayalım. Ne kadar basit değil mi? Ama bu basitliğin arkasında devasa bir felsefe yatıyor. Demek ki Teşuva, karmaşık ritüeller, uzun uzun yapılacaklar listesi değil. Tıpkı günah işlerken olduğu gibi bir anlık bir kararla, sadece yaparak başlayan bir süreç. Her şey o ilk adımı atmaya karar vermekle ilgili. Peki bu kavramın temelini nasıl anlayacağız? Bunun için harika bir metaforumuz var. Yaratılışın bir haritası var ve bizler o haritayı kullanarak yolunu bulması gereken yolcularız. İşte bu fikir çok çarpıcı. Bu bakış açısına göre Tora bize sonradan verilen bir kurallar listesi değil. O, evrenin ve insanın kaynak kodu, yani işletim sistemi. Kaynaklar der ki, Tanrı dünyayı yaratırken Tora'ya bakarak yarattı. Yani Tora sadece doğru yolu göstermiyor, gerçekliğin ta kendisini, yapısını oluşturuyor. Ve bu bağlantının ne kadar kişisel, ne kadar iç içe olduğunu görmek gerçekten büyüleyici. Düşünsenize, sanki bir mühendis hem yolcuyu hem de haritayı aynı anda birbirine mükemmel uyacak şekilde tasarlamış. 248 tane olumlu emir, tam da vücudumuzdaki 248 organı canlandıran enerji hatları gibi. 365 yasaksa bizi ruhsal virüslerden koruyan bir bağışıklık sistemi gibi. Harita ve yolcu aslında tek bir sistem. Peki, madem her şey bu kadar mükemmel tasarlandı, o zaman yoldan çıkmak, yani günah dediğimiz şey ne anlama geliyor? Şimdi bu konunun özüne inelim. Buradaki detay çok önemli. Günah sadece bir kuralı çiğnemek değil. Kelimenin kökeni sınırı aşıp diğer tarafa geçmek demek. Yani her günah eylemi aslında bizi besleyen o ilahi yaşam kaynağından bir adım daha uzaklaşmak, aradaki bağlantıyı zayıflatmak anlamına geliyor. Ve bu yoldan çıkma hali tek bir kalıba sığmıyor. Gördüğünüz gibi niyetin derecesine göre farklılaşıyor. Chet, bir okçunun hedefi yanlışlıkla ıskalaması gibi kasıtsız bir hata. Avon, gerçeği bilerek eğip bükmek. Peşa ise artık açık bir isyan, yani haritayı yırtıp atmak gibi bir şey. Bu da bize gösteriyor ki eylemin kendisinden çok ardındaki bilinç önemli. Bu alıntı aslında müthiş bir psikolojik tespit yapıyor. Günahı bir tür geçici delilik olarak tanımlıyor. Hani o anlar vardır ya, büyük resmi unuttuğumuz, sonuçları düşünmediğimiz, anlık bir arzuya veya öfkeye kapılıp mantığı bir kenara bıraktığımız anlar, işte o akılsızlık ruhunun kontrolü ele aldığı an tam da bu. Madem ki insan doğasında bu akılsızlık ruhuna kapılma potansiyeli var, o zaman bu yolculuk en başından kaybetmeye mahkum bir oyun muydu?
İşte bu soru tüm bu sistemin tam kalbine iniyor. Eğer hata yapmak kaçınılmazsa tasarım adil mi? Yoksa planda bizim görmediğimiz başka bir şey mi var? Düşünün, kaynaklara göre Tanrı'nın önünde iki plan vardı. Biri, her şeyin anında karşılığını bulduğu mutlak katı bir adalet dünyası. Ama böyle bir dünyada en ufak hatamız sonumuz olurdu. Tanrı insanın doğasını bildiği için merhameti adaletin önüne koydu ve bizim içinde yaşadığımız bu ikinci şanslar dünyasını yarattı. Ve işte bütün hikayeyi değiştiren o inanılmaz detay. Teşuva, yani geri dönüş yolu, sisteme sonradan eklenmiş bir yama değil. O, sistemin kendisi, tasarlanmadan bile önce yaratıldı. Bu bir B planı değil. Bu oyunun en başından beri var olan ana kural. Yani kaybolmak ne kadar mümkünse, eve dönüş yolu da o kadar temel bir hak.
Peki bu kadar temel, bu kadar güçlü bir mekanizma nasıl çalışıyor? İşte burası işin adeta sihirli olduğu kısım.
Genellikle yoldan çıkış böyle büyük bir patlamayla olmaz. Daha çok yavaş yavaş, milim milim, fark ettirmeden gerçekleşir. Küçük bir taviz, zararsız bir düşünce, bir eyleme dönüşür ve kişiyi kaynağından yavaş yavaş uzaklaştıran bir zincirleme reaksiyonunu başlatır. Günaha giden yol böyle yavaş ve kademeliyken, peki ya dönüş? İşte o sadece bu kadar. Tek bir an, tek bir samimi düşünce, tek bir karar. Bu bir sürünerek tırmanma değil, bu ani bir kuantum sıçraması.
Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bu inanılmaz gücün kaynağı ne? Cevap basit. Teşuva, yaratılıştan önce var olduğu için bu dünyanın kurallarına, zamanın ve mekanın kısıtlamalarına tabi değil. İşte bu yüzden şimdiki zamanda yapılan tek bir zihinsel eylem, geçmişin dokusunu değiştirebiliyor ve geleceğin yörüngesini tamamen yeniden çizebiliyor.
Ve şimdi geldik en can alıcı, en umut verici kısma. Bu geri dönüş yolculuğu sizi sadece başladığınız yere geri getirmiyor. Hayır, sizi çok daha yüksek, yepyeni bir zirveye taşıyor. Bu sıçrama zihinde başlıyor. İlk adım bina. Yani ben ne yaptım, ne kadar uzaklaştım diye aniden ve net bir şekilde idrak etme anı. Bu idrak, kendini yiyip bitiren o bildiğimiz suçluluğu değil, ben nasıl bu hale geldim dedirten derin bir buşa, yani bir utanç doğurur. İşte bu dönüştürücü utanç, asıl geri dönüş eylemi olan teşuvayı ateşleyen yakıtın ta kendisi. Ve şunu anlamak çok önemli, Teşuva sadece hata yapanlar için bir acil durum butonu değil, evrensel bir ilke. Teşuva itatı var, yani alt düzey dönüş, evet, yoldan çıkmış birinin yaralarını sarması ama bir de Teşuva ila var. O da hiç büyük hata yapmamış insanların bile bulundukları yerden daha yükseğe çıkmak için sürekli kendilerini aşma çabasıdır. Yani biri onarım, diğeri ise sürekli bir yükseliş.
Ve işte bu tüm sürecin en şaşırtıcı ve en güzel sonucu. Kaybolup geri dönme deneyimi insana öyle bir derinlik katıyor ki bu yolculuğu tamamlayan kişi hiç yoldan sapmamış birinden bile daha yüksek bir ruhsal mertebeye ulaşıyor. Yani düşüşün kendisi daha önce hayal bile edilemeyecek bir yükselişin rampasına dönüşüyor.
Şimdi bütün bu yolculuğu toparlayalım ve her şeyin başladığı ve bittiği o tek ana, yani şimdiye geri dönelim.
Bu ifade her şeyi özetliyor aslında. Gelecekte vaat edilen sonsuz ödüllerden bile daha değerli bir şey var. Tam şu anda bu dünyada yaptığımız tek bir anlık geri dönüş. Çünkü potansiyelin eyleme dönüştüğü yer tam olarak burası. Analizimizi bu düşündürücü soruyla noktalayalım. Belki de hayatın amacı hiç düşmemek, hiç hata yapmamak değildir. Belki de asıl amaç her düşüşün aslında daha yükseğe sıçramak için bir fırsat olduğunu keşfetmektir. Yolculuğun gerçek anlamı bu olabilir mi? Bunun üzerine düşünmek de size kalmış.